Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli bir makarna pizza tarifiyle geldik. Öncelikle süzdükten sonra soğuk sudan geçirdiğim makarnaları tek tek çöp şişe diziyorum. Makarnaları soğuk sudan geçirmek çok önemli. Böylece birbirlerine yapışmamalarını sağlıyoruz. Tepsiye dizmiş olduğum makarnaların üzerine ketçap gezdirdim. Siz dilerseniz salça da kullanabilirsiniz. Ketçaptan hemen sonra üzerine rendelemiş olduğum kaşarlarımı serpiştirdim. Ben sosis kullanmayı tercih ettim. İsterseniz siz sucuk ya da salam da kullanabilirsiniz. Siyah zeytin, yeşil zeytin ve biberi de üzerine koyuyorum. Sizler elinizde olan farklı malzemeleri de katıp değişik lezzetler oluşturabilirsiniz. Makarna pizza önceden 180 derecede ısıttığımız fırına girmeye hazır. Afiyet olsun.